Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ndeki aslan bakıcısını yaralayarak kafesinden kaçtı.
Maymunların yanındaydık, gorillerin yanındaydık. Bir baktık arkadan yüzü kanlar içinde bir görevli şey diyor: "Aslan geliyor, kaçın."
Yaralı bakıcı hastaneye kaldırıldı, hayvanat bahçesindeki ziyaretçiler dışarı çıkarıldı.
O aslan gelse hepimiz paramparçaydık biz orada.
O anlarda büyük panik yaşandı.
Aslan kaçtı, bomboş dolaşıyor. Sonra biri geldi, yüzü kanlar içinde. Koşun aslan. Kapıyı kırdık da içeri girdik de zordan zor. Zorla zor kapıyı geri kapattık.
Vatandaşlar büyük korku yaşadı.
15 tane çocuk var. Önce çocukları içeri koyduk. Daha sonra biz girdik. O alüminyum şeyleri tekrar yerine şey yaptık. Arıyoruz arıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz. Ne panik butonu var ne insanların kaçabileceği.
Aslan uyuşturucu iğneyle etkisiz hale getirildi, tehlike can kaybı yaşanmadan son buldu.